Ankara'nın değerli projelerinden Nev iki yüz bir için çok şık bir ofis tasarımı yapmaktayız. Ofis tasarımıyla birlikte anahtar teslim projesini de yapıyoruz. Çok kısa bir sürede imalatına başlayıp çok kısa bir sürede teslimatını yapacağız. Before'lar, after'lar ve gerekli tüm videolar için takipte kalın. Bismillahirrahmanirrahim. Ofisimizin kapısını açıyoruz. Anahtar aldık. Kapıdan içeri girince wow, bu ne de ya ofis diyeceğiniz bir ofis. Çünkü burası Nev iki yüz bir. Sağ tarafa baktığınızda çok şık bir banko sizi karşılayacak. Etkilenmemek elde değil, solda da koridor var. Bulunduğumuz alan tamamıyla karşılama bölümü, resepsiyon. Önümüzde bankomuz, arkada lambirimiz ve firmamızın logosu. Sol tarafta lambirimiz ve gizli vestiyerimiz bulunmakta. Bankomuzun hemen yanında bulunan koridor ve arkada bulunan çalışanlarımız için bir ofisimiz var. Ana kapıdan girdiğimizde burada görmüş olduğunuz koridorun hemen arkasında iki tane çalışma odamız bulunmakta. Personeller için bir oda ve muhasebe için bir oda. Tam bu noktadan cam bölmeyle bölüyoruz. Cam kapımız var. Birbirlerine geçişi bu şekilde sağlanıyor. Doğramamızın bittiği noktadan bölme duvarımız geliyor. Bu kolonun etrafı personel odasının alanı. Bu arkamdaki yer ise toplantı odası alanı oluyor. Toplantıları yapacağımız toplantı odamızda masamız, arka duvar lambirlerimiz bulunmakta. Sol tarafa televizyonumuz, buradan da komple manzaramız. Toplantı odamız tam olarak buraya geliyor. Duvarımızda çok şık bir dünya haritamız. Toplantı, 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 ne toplantı. iki yüz metrekare alana neler neler sığdırdık biliyor musunuz? Burada bir tane makam var. Bir. Tak tak tak. Kapımızı açtık, içeriye girdik. Yukarıda çok şık bir lineer magnet aydınlatmalarımız var. Hem lineer şekilde hem de spotlarla aydınlatmamızı sağlıyoruz. Duvarlarımızda İtalyan boyamız, sol tarafta kitaplığımız, sağ tarafta lambiri kitaplığımız, masamız ve berjerimiz. Makam birdeyiz. Arkadaki görmüş olduğunuz duvarın tamamını lambiri ve gizli dolaplarla dolduruyoruz. Burada ise çok güzel bir makam masası. Önünde iki tane bekleme koltuğu. Otururken Ankara'yı izleyerek rahat rahat işlerimizi yapacağız. Mevcut kolonumuzun üstünü lambiriyle kaplıyoruz. Sol tarafına güzel bir kitaplık, öbür tarafına ise gene bir kitaplık bölümü yapıyoruz. Masamız ve bekleme koltuklarımızla klas bir oda. Burada bir tane makam var. İki. Odamızın kapısını tersten açtığım doğrudur. Tersten açtığımda girdiğimde buradaki T V ünitemizin tam arkasında bulunan bölümde bu gördüğünüz doğramadan ortadan ikiye bölüyoruz. Burası diğer makamın arka background'ında gözüken kitaplık ve Depolama alanı, ön tarafında çok şık bir masası ve berjer grupların olduğu alanımız. Mevcut kolonumuzun üstünü komple lambirimizle gizleyip üzerine T V ünitesi, sağına ve soluna kitaplık bölümü, burada makam masamız ve görmüş olduğunuz bu alana duvarımızı örüyoruz. Duvarımızın tamamını gene lambiri ve kitaplık bölümüyle yapıyoruz. Kapıdan dışarıya şu anda çıkmış bulunuyorum. Artık koridordayım. Hemen yanına geldik. Bir tane makam var. üç. Makamımızın kapısını açtık. Arka tarafa doğru geldik. Şu anda masanın üstüne bastım. Arka tarafımdaki görmüş olduğunuz kolon tamamıyla mermer kaplıyoruz. Sağımızda ve solumuzda güzel bir kitaplık dosya dolabımız var. Kapaklarımız tamamıyla rustik. Yine tavanlarımızın hepsi lineer aydınlatmalı. Çayımızı içtiğimize göre kalkıp anlatabiliriz. Arka taraftaki şömine ateşini görünce heyecanlarım başlıyor. Çünkü şömine ateşi bana bir enerji veriyor. Tam burada bir şöminemiz, mermerimiz, kitaplık detaylarımız, masamız bulunmakta. Kolonların hepsini zekice gizledik. Önüne mermeri, sağına bir kitaplık, soluna bir kitaplık, makam masası, bekleme koltukları. Kimse bu kolonların nerede olduğunu bilemeyecek. Koridordan ana makam odasına girerken yine tersten kapımı açıyorum. Bu görmüş olduğunuz alan ana makam odamız. Makam odamıza girdiğimizde sağ tarafımız yaşam alanı, sol taraf çalışma alanı. Arka taraftaki görmüş olduğunuz dolaplarda çift taraflı nişimiz var. Nişimizin yarısı odamızda, yarısı toplantı odasında. Makam masamız burada, makam koltuğumuz burada. Sağ taraflarda komple dosya dolabımız var. Masamdan çıkıp size doğru geldiğimde odamın bittiğini zannedebilirsiniz ama bu alan ofisin ses kesen alanı. Çünkü arkamda görmüş olduğunuz alan yirmi sekizinci kat ama altlarda sayarsam otuz bir otuz ikinci katı tekabül ediyor. İnanılmaz bir Ankara manzarasına şahitlik ediyor. Dinlenme alanımızda bulunan T V ünitemizin yanında çok özel bir dolabımız var. Dolabın içinde ne olduğunu söylemeyeceğim ama güzel şeyler olabilir. Kanepemiz sehpaya basmadan, sehpamız, berjerimiz ve T V ünitemiz. Altında şöminemiz, sol tarafta ise çok şık bir nişimiz bulunmakta. Yaklaşmayın atlarım ulan! Atlarım! Atlarım! Sığmam, <laughs> buraya sığmam. Kendime sığmam, taşarım. Atlayamıyorum da ben. Ya bize laf söyleyip duranlara söylüyorum. Gördüğünüz şuradaki dört tane duvar, yerdeki beton, havadaki iki tane boruyu o gördüğünüz sonsuz güzellikte bir yaşam alanına getiriyoruz. Nasıl mı? Kaç tane kişilerle, burada yüzler binler dese ha öyle yaparsınız ama gerçekten yüzlerce insanın emekleri var. Bu kolonları yapmak Kolay değil. Ama kolonların etrafını doldurmak da kolay değil. İnşaatta belli bir statüde belki gidiyorsunuz. Alt taraftaki kalıbın üstüne koyarak, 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 koyarak çıkıyorsunuz. Ama biz bu konulan her alana ayrı bir düşünce, ayrı bir duygu, ayrı bir tasarım koyuyoruz. Nasıl mı oluyor? Hiçbir odayı bir odaya benzetmiyoruz. Hiçbir mobilyayı bir mobilyaya benzetmiyoruz. Ve hiçbir müşteriyi diğer müşteriye benzetmiyoruz. Ruhunuzu, sesinizi, nefesinizi, kalbinizi hepsini teslim alıyoruz. Ta ki size teslim edene kadar. Teslim ettikten sonra ise enjeksiyon bitiyor, hastalığınız bitiyor ama bize olan aşkınız ve bağımlılığınız devam ediyor. Bizleri desteklediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. yirmi K otuz K için herhangi bir video çekmedik. Sebebi şu, biz bunu hak etmiyoruz. Bize milyonlarla gelin. Beğeni yok, yorum yok. Profesör, profesör.
You don't feel the same. Wondering when it changed. Did you come to play, my baby?